Evet dostlar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte bir Legend Online Reborn videosuyla daha karşınızdayım. Kral hesabımdayım. Videonun konusunu anlamışsınızdır zaten. Level alıyorduk. Ezik çarı kasıp 49 düşünüyorduk. Fakat yorumlarda gelen istekler üzerine eksi 58 daha fazla istendi. Keza videoyu dün attım. Çok bir yorum gelmedi ama yorumlarda siz de isteklerinizi belirtin. Yorum, like artık bunları izlerken atın. Yorumlarda da isteğinizi, arzunuzu belirtin. Dostlar 58 daha fazla istendiği için, yani mesela 20 yorum varsa 10 tanesi 15 tanesi 58 olduğu için 58 kasmayı planladım. Fakat direkt 58 olamayacağım. Hem SG'm çok düşük. Yani şu SG ile hiçbir şey yapamam. Bari bir 50K olsaydık en azından işimize yarardı. Ne yapacağız abi o yüzden? Mesela bugün etkinlikte ben şeytan kristali falan birleştirdim galiba. Fakat canavar taşı yapma. Canavar taşı evet. Binek genişlemedim. 300 tane bunu atalım. 100, 150, 200, 250. Şöyle bir 300 yapalım. Hı. Şuradan şunu alalım. Evet. Dostlar şöyle yapacağız. Elmasın hepsini harcamak istemiyordum ama hepsini harcayacağım. Attığım zaten bugün içinde şey attım. Şimşek hesabıma, yani şimşek diyorum, Masetero YT adlı savaşçı hesabıma sihirli binek hazinesi alıp açtım. Yani çiçek parçası, bereket parçası takas etmek için. Bu hesaba da aynısını yapacağım. 150 bundan. Pardon. 100 bundan. 100 de bunu alırsak işimiz zaten elmasla tamamen biter neredeyse. Şöyle bir yapacağız. Güzel. Şimdi bunları açacağız. Bunları inşallah içinden binek atar, fashion atar da. Yani isteğimi söyleyeyim mi? Şundan. Şundan 3 tane binek atsın. 20'lik bir olur fark etmez. Şundan da 3 tane fashion atsın. Hadi bakalım bismillah. Atmazsa da can sağlığı diyecektim. İlk defa bir kanadımız oldu. Evet. Kanat attı. Hiç yoktan iyidir. Bineğe de gerek kalmadı. Yani olsa süper olur diyecektim. Onu da attı. Yeter 50'lik. Kafi. Normalde şansımız yüksek olmadığı için bunlar gelince bile hep başımıza koyuyoruz. Yoksa başka biri olsa diyecektim. Bir tane daha attı. Yeter. Başka biri olsa buradan neler atar da işte. Maalesef bizim hesabın şansı iyi değil. Evet. Bir tane kanat. Aydınlık kristali de aldık. Bir tane de silah aldık. Güzel. İki tane de binek aldık. Bir 50'lik, bir 20'lik. İyi, tatlı oldu sanki. 80 tane de neredeyse yok. Bakayım 79, 80 tane de bereket parçası çektim. Bir tane daha seti neredeyse tamamladık mı? Terazi seti doğru mu? Evet, terazi setini neredeyse tamamladık. İki tane büyülü gece oldu. Dur bakalım. Seti tamamladık. Evet. Bence şu an bu arada şanssız dedik ama bu hesaba bence güzel şeyler attı. Bilmiyorum ama.
Şimdi şunu deneyeceğim. Normalde biraz bekletecektim ama şu gökyüzüne çıkabilir miyim? Nerede büyülü gece? Bu arada büyülü gece de çok eskidir. Çok sevdiğim, çok eskiden anısı olan bir binek benim için. Onu kullanmak istiyorum şu an. Binebilir miyim? Hadi. Heh. Terazi setini takacağım bu arada. Tam bir set olacak. Şimdi şunu... Aa, iki tane atmış bundan, güzel. Şunu merak ediyorum. Daha deminki videoda da demiştim. Bilen varsa beni aydınlatsın diye. Üst üste kullanınca ne oluyor? Sürekli ben bunları çöpe atacağım yani. Burada binek ruh özü yok. Doğru. Bayağıdır eksi 49 kasmadan unutmuşum. Üzücü bir detay. Çünküsü şöyle dostlar. Benim diğer hesabı videoyu izlediyseniz izlemediyseniz de izlemeni tavsiye ederim bunların bir önceki videoyu. 5 tane falan büyülü ruh attı. Demek ki çöpe gidecek onlar. Neyse, Fenrir nerede? Tekrar ona binelim. Ben ona binmek istiyorum. Burada. Tamam. Şimdi setimizi bir giyelim mi? Önce şunu açalım. Seti giyeriz. Bas. Bundan da belki fashion atar. İnşallah. Ya bundan da bir kanat, bir silah, bir de ekipman atsa iyi olur da. Yani ekipman dedim, zırh bu arada. Bir zırh attı. Hiç çok da iyi. Bir de kanat ya da silah atarsan yeterli. Çünkü bütün şansı galiba bereket parçasını harcadık. Hadi oğlum. Hadi be, bir şeyler bir at be. Bir at be lütfen be. <clears throat> Yok, bu yüzümüze gülmedi. Hades attı. Beyaz hadesimiz oldu. Peri hiç yoktu. İki tane beden atmış oldu. Çanta atıyor. Bu arada çanta, altın çantası almak için bereket şeyini kullanabilirsiniz. Bereket değil mi? Bereket çantası. Yok, çiçek parçası. Hangisinden açılıyordur? Hemen bakacağım dostlar. Sihirli fashion hazinesi olması lazım. Evet. <clears throat> Bitti. Bitene kadar ne attı? Bir tane daha set attı. İyi. Elimizdeki altınlarla şöyle şuraya girelim. Şu biraz daha aşağı. Al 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 abi. Güzel. Güzel güzel güzel. Bu çarın işine yarar işte bunlar. İleride. İleriye dönük de tabii ki. Şimdi burada ne var? Ha, burada bir şey yok, pardon. Tamam. Burada, şimdi burada neyle takas edebiliriz? Şimdi bu kaçlık yüzlük binek? Yüzlük. Şu yüzlük bineği bir alsak. Nasıl alsak ama biliyor musunuz? Kalan elması da çiçek parçası da bereket parçası alırım. 50'yi tamamlarsak alırız. 8, 16, 160. Tamam, deneyeceğiz onları. Onlar denenecek abi. Şimdi şöyle. Artık şunları bir kullanalım, gelenleri. Kullanıp bir şeyler yapalım. <clears throat> Nerede?
Artık gel be ha. Hadi bismillah. Abi altınım çok fazla yok. Çok inat etmesen olur mu? 20. Ne diyelim, bir şey demiyoruz. Bir şey demiyoruz. Ağanın eli öpülmez diyoruz. 20 verdi. Bu nasılmış? Ha, değişik. Bismillah ver abi lütfen. Çok uğraştırma beni. Tamam 40 olsun. Canın sağ olsun be. 20 olsun. Ya canın sağ olsun dedikçe bu arada hiç vermemeye başladı. 60. Kask. Gel abi. Seti çirkin de olsa giyeceğim. Maksimum yani en azından bir setimiz olmuş oldu. Kanat. Öyle bir seti giyelim abi. Abi kafayı yiyeceğim. Kanadı kullanmadığımız için giyimi kaydedemiyoruz. Kanada bari 80 at be. Hadi bismillah. Atmadı. 40 attı. İyi izle şimdi. Bu arada şunu kullanıp çok pardon dostlar, 2 dakika serisinden kullanacağım, merak etmeyin. Tık tık tık. Hadi abi. Evet. Hadi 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 hadi. Bugün vakit bulabilirsem şeyde video çekmek istiyorum. Hani sıfırdan 39 alan çarı kastığımız hesaba zınka yani zikayacımız ama iki video zaten beni yordu. Biraz da yorgunum, kusura bakmayın. Çekemezsem affola, en kötü yarın çekerim. Çekersem de izlersiniz zaten. Kaydettik, güzel. Şimdi 4 milyona kanadı verir misin? Yani 20 de olsa. 40 demiştim, 80 demiştim de vazgeçtim. 40. Güzel, kafi. 22-23K'ya yakın bir SG'miz oldu. Var mı fashion ruhumuz? Bilmiyorum da. Bakacağız. Hiç bakmadan şunlardan alacağım. Nasıl alacağım? Mesela kaç tane alabilirim? 78. O halde 36 konuşamadım ya. 36 alsak. Kaba taslak tamam gibi. Yani aslında çok da mantıklı değildi. Kral tacı alabilirdim ama ya 150 tane atmayacak. O biraz üzücü. Olsun. Aslında biraz daha elmas da çekebilirim ama şu an gerek yok gibi. Çekebilirsem onun yerine şeye çekeriz. Zınka. Steampunk'ın silahını da attı. Güzel. Zaten tamamlandı. Şunu da at. Bundan da bir atmadığım bir şey at diyeceğim ama bundan çoğu şey attı ya. Şundan çok bir şey atmadı. Verim alamadık. Yani bereket parçası daha verimli geçti.
Bu neymiş? Ha, yüzlük şey. 7 günlük. Olsun. Kullan abi. Hiç yoktan iyidir. Kullanacağım zaten. Abi ya. Şimdilik 25K. 3 tane şey atmış. Ne denir ona? Kral Hades atmış perincisi. 3 milyona değerlendirmez ki. Dostlar video bir anda durdu. Ne olduğunu anlamadım. Kusura bakmayın. En son işte şey basıyorduk değil mi? Abi çok kötü oldu. Bir anda ben şaşırdım. Bir şey oldu. Video çöktü sandım. Hiç bakmadım da inşallah ses mes kaydetmiştir. Ne yapıyorduk ya biz? Ha evet hatırladım. Tamam hatırladım ama öncesinde altın çantasından 30 tane kullanalım. Sonrasında siyah ekran veriyor oyun. Korkuyorum atacak diye. Aziz Allah Celle Celaluhu. Şimdi ne yapacağız abi? Bas. 2 olur inşallah. Oldu. Güzel. Bu da 2 olsun abi. Hiç uğraştırmasan beni. Güzel. Çok güzel. Şöyle kullanmasaydık. 3. Süper. Bas abi 2'ye. Hepsini çıtırından bunları 3 yaparsak. Çok güzel. Hop. 3 abi. Süper. Lan hayır ya. Neyse. Sağlık olsun. Tamam. Hayır, hayır, hayır. Basmadık zaten. Tamam, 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 tamam. Basmadık. Şunu alalım. Şöyle. 3. Güzel. Şöyle düzeltelim şurayı. Şunu çıkartalım. Kanadı bir 2'ye atalım. Bismillah. Attık. Şöyle. Evet. Kanadı da 2'ye attık. Kanadı kullandık değil mi bu arada tekrardan? Kullanmadık mı? Hemen kanadı kullanalım. 3 level seti. 3 level kaskı. Bunları kanat 2 levelde kanadımız var burada. Şimdi dostlar hemen şu arkada hani ezan bitsin. Ezan-ı şerif bittikten sonra tekrardan geliyorum. Evet dostlar, ezan bittikten sonra tekrardan geldim. Şimdi en son ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Şöyle çiçek parçasından takaslara bakacaktık.
Şimdi S alsak, S bir set. Yani bilemedim, galiba öyle yapacağız. 100, 100, 50'ye mesela bir kanat alsak. Kanadımız kaç bizim? 50'ye bir kanat alıp aslında 50'ye bir kanat alsak 80, 100, 130 mu oluyor? Dur bakayım. Misal 50'ye bir kanat aldığımızı varsayalım. Evet. Bir kanat saçma gelebilir ama dostlar ben bu şekilde harcamak istiyorum. Hatta ve hatta bunu alacağıma bir de bunu alırım. Devamı kalsın. 36 tanesi. Sonrasında harcarız. Şöyle bir yüzlük bineğimiz oldu değil mi? Şurada. Evet. Nasıl çirkin bir şeye benziyor ama bilmiyorum. Bakalım. Bu neymiş böyle ya? Neyse. Şöyle aldık. Kıfyanimle devam edelim biz. Kanat almamın sebebi hem bu arada daha değerlendirmediğimiz var galiba. Ha şey. Tamam açılanlar. Anladım şunlar. Ben de diyorum maşallah diyecektim. Ne güç alırız diyecektim de iki güçle. Sanki full olsa 16 verecek herhalde değil mi? Bakayım kaç ekliyor? 18 pardon. Galiba değil mi? Yok 30'a kadar ekliyormuş. Vay be. Evet kıyafetleri de ekleyelim abi. <clears throat> Gel gel gel. Şöyle. Güzel. Kaskı geç abi. Kanat S kanadımız var bir tane. Daha yeni aldığımız. Onu değerlendirmek istiyorum. 20. Bas artık. Çok uğraştırıyorsun. Bas, zaten bir şey vermeyeceksin. Heh. Tamam. Şunu bıraksak. Fashion ruhumuz var mı daha doğrusu? Şöyle bir şey düşünüyorum. Bunu 2 yaptık. Normalde sakın kullanmayın ama ben şu an kullanacağım çünkü başka kanat yok. Yanmasını istemiyorum. Şöyle kelebek kanadı nerede? En arkada değil mi? C. Bu da bayağı kötü. 12'de bundan aldık. Buradan kanat etkinliğinden, kanat birleştirme etkinliğinden daha doğrusu. Şimdi önce bunları alalım. Fashion birleştirmeden.
Hoşuma gitti bu arada ya. Hani bayağıdır böyle video çekmiyordum. Hani 40-50 level videoları. Şu an çok eğlenceli oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Ve daha yani hiçbir şey yapmıyoruz bile. Ek sahneler, şunlar bunlar çok eğlenceli olacağımı düşünüyorum. Siz de aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. <clears throat> Serverımıza beklerim. Discord sunucuma da beklerim. Güzel bir dostluk sunucu aile ortamımız var. Şimdi S kanadımız daha var. Buna bir 40 at bari de bir SG yükselsin. 20 yok abi. Bana adam tutmuş atmıyor ya. 3 tamam. 29K'ya yaklaştık neredeyse. Şunu kullan abi. Şunu kullan. Şunları kullan. Ha, kullandı galiba. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Neler yapacağız? Abi şu an düşünelim bir dakika. Kaderi biraz yalandan da olsa bir tık güçlendirebiliriz. Hızlı kadere bak deyip. Şu kadere bakarken de bir bakalım ne yapabiliriz. Level almak için şu an hiçbir etkende bulunmadım farkındaysanız. Çünkü hani harcamadır, şudur budur derken hem level almadım. Hem de daha dün attığım için videoyu hani hala kararsız olabilirsiniz. O yüzden tam da level almak istemedim daha doğrusu. Bakalım belki dersiniz ki hocam eksi 49'da kal. Birkaç tane bunu diyen arkadaş da var çünkü. Onun da ayrı bir tadı var diyebilirsiniz. O da olur. Eksi 58, eksi 68 olur. Fakat dostlar gelin server'a da bana da bir yardım edin eksane atarken size zahmet. <laughs> Birlikte atalım hem eğlenelim. Yani deneme kulesidir, kule kralıdır. Hem de bana da bir yardım edin. Benim çarlar hep eksi 39 olduğu için <laughs> 40-50 level eksanelerde tek başıma yardımsız geçemiyorum. Şöyle biraz alalım diyecektim. Hiçbir şey de vermedi ki. Bari bir tane sihirli defans ver mavi de şimdilik. Heh. Tamam, şunu da bir puanı da bir 2000 yapsaydık yeterdi. 2000'e de gelemeyeceğiz. Neyse şunu al. Bir daha bas, şu da gitsin. Tamam. Al abi. Şunu da al. Tamam. Koy abi şimdilik. O da şimdilik yani uğraşmayayım diye. Yoksa bunların hepsini güzelce değiştirip buradan da güzel bir SG alabiliriz. Şimdi çarımız neredeyse 30K bandına geldi. Hatta yaparım da şimdi de. Neyse söz konusu değil şu an. Evet. Hiç fark ettiyseniz şunları yapalım abi. Şimdilik kullanalım. Şimdilik şunları kullanalım.
Sizler de aşağıya tavsiye verin dostlar bana. Zaten veren arkadaşlar da oluyor sağ olsun. Yani şunu yap dostum. Tavsiye ederim. Bunu yap dostum. Mesela yeraltı labirenti gir, onu da görelim. Ne bileyim dostum şurayı göster. Savaş alanına da olsa gir. Ya bunları yap derseniz elimden gelince yapıp bir şeyler yapmaya çalışacağım. Mesela 45'lik seti alayım mı, ne dersiniz? Onu alıp öyle mi 58 yapıp en azından 45'lik setimiz olsun. Ya da 58 yapana kadar set alma. Elindeki 3-5 çal çaputla devam et. 55 seti alıp sonra 50 epiğini dersin. Mi dersiniz, önerirsiniz. Onları yorumlarda belirtin dostlar. Şimdi evet basalım. Ya daha deminki videoda olduğu gibi yine arkada sesler var. Kendim sinirlenmemeye çalışıyorum ama maalesef ki oluyor yani. Elimden gelen bir şey yok dostlar. Hakkınızı helal edin. O yüzden şimdi ufaktan yine videoyu kesebilirim. Kesip hemen geleceğim zaten, fark ettiyseniz buradayım. Çok da farklı bir yerde olmam. Hemen zaten bakayım. Ha, şurada iki dakika keseyim geleyim, zaten bitirişle kapatırız videoyu. Hemen geliyorum dostlar. Hemencecik geldim abi. Tamam abi, ses gürültü şu an kesildi gibi az da olsa. Şöyle ne yapacaktık? Pardon. Heh, kastı gibi ya. Ne oldu bir an öyle? Ha, en son buradaydık değil mi? Evet, 11. Şöyle 12. Tamam. Bu ne abi? 8 tane ver bana. Aa, 8 tane ver dedik de. Ne gerek var? Ben şu an bunları açık sandım ve zaten açmayacağım ki. Neyse. Neyse aldık bir kere. O halde hepsini saldırı yapalım. Belki bir işimize yarar. O altında yok. Süper. Basamayacağız ki 8'ini. Çünkü şey yok. Bu arada bu kadar altın yeter herhalde. Ne denir ona? Bu ne abi? <laughs> Bas şunu bas. Burada var mı? Var tabii. İkisini basabildik en azından. 3'ü basabileceğiz mi? 3'ü de bastık. 4. Oo, bunda varmış. Yani oyunun 7 günlük girişten geliyordu. 4'ü bastık. 5'i de basabildik. 6, 7. Hatta şöyle. Ya onlara gerek yok ya. Şunu bas. Bir de şunu kullan. Hesabı 32K'ya yakın getirdik. Şimdi dostlar, hani çok da şu an yapabileceğim bir şey yok. Hani var ama hani neler yapayım, nasıl ilerleyeyim onlar size kalmış. Siz söyleyin, ben ona göre hareket edeyim. Ona göre bir şeyler yapmaya çalışayım. Son şunları da güçlendirelim. Biraz kristal gelmiş. Bas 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 bas.
<clears throat> Güzel abi. Bas abi, bas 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 bas. Bunları ben hallediyorum zaten. Şöyle elimden gelince basıyorum. Güzel, kristal bu arada iyi gelmiş. Herhalde bu harcama etkinliğinden carttan, curttan, sağdan soldan geldi diye düşünüyorum. Evet, basalım da altın üretiminde falan askerin hayatıdır. Birebir PvP'lerde önemli ama tabii artık eskisi kadar değil. Eskiden de. İyi güzel, hepsini bastık. Kristalimiz arttı. Şöyle 32K yapalım abi. İçimizde kalmasın. Zaten şunu 2 levelde bir tane kaderim orada. Hepsi 2-3 level de. Onu yapınca olacağını varsayıyorum. Hatta çıkmadan da bir meydan okumada bir botun biri vardır herhalde. Bot vardır herhalde çoğunlukla. Hiç atmadım çünkü. Botta da bir vs atarız belki. Yaptı mı beni 33K? Pardon 32K. Tamam, 32K oldu. Meydan okumaya girelim mi sizler için? Bot dedik de adamlar sağlam çıkmasın sonra. Great Heart diye bir dostumuz 44 levelmiş. Umarım bizi yemez. Okçu mu? Abi keşke değiştirseydik. O da 35'lik seti takmış. Hop şöyle. Güzel geliştiriyoruz çarımızı ya. Hani bakın 30K. Hani hızlı yani elmas çektikten sonra Allah'a şükür sponsorumuz da olduğu için hızlı çekebiliyoruz. Ne oluyor? Bak 30 olduk. Bir dahaki videoda hani elimden yine elmas çekersek 40-50K'ya 100K'ya yani 40 levelin sonunda 40 kasmayacağız daha doğrusu herhalde sizin istekleriniz üzerine. Perimeri derken ah biz bu arkadaşı yeriz bu arada. Perimeri derken rahatlıkla 100K'yı geçeceğiz. Zaten geçmemiz de lazım. 58'de kalıp hedefimiz 500K, 700K. Yani 750-800K'ya çıkarız. Tabii hemen çıkamayız da zamanla çıkarız. Şimdilik böyle hızlı geçtiğimiz için çok bir SG artışı olmayacak. Maksimum 100K'yı görürüz ilk başlarda. Sonrasında tıkır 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 etkinliklerle birlikte yükseliriz. Güzel. Böyle win de aldık. Şimdi dostlar yani bugünlük bu kadardı. Level almak isterdim videoda da. Hem video uzun oldu. Çok fazla uzun olup sizi sıkmayayım. Hem de haricinde elimden geldiğince SG kasmaya çalıştım. Bir şeyler gösterdim. Elmas harcadım. Son kez savaş alanına da girelim. Kimse var mı? 49, eksi 49'un savaş alanı biraz zor. Zor diyorum. Boş. Bu arkadaş bugün bu hesabı satın aldı. İkisi de izleyicim de. O ondan aldı, o ondan aldı. Dur bakalım hatta. Şöyle. O bizi keser mi diye bakacaktım. Neyse, neyse. Savaş alanına da girip şunu keselim. Yani günlük görev, iki kişi kesme görevi var biliyorsunuz.
Şöhret de lazım çünkü teğmen olup 45'in setini dizmek için veyahut da özel koruyucu olup 55'in seti için lazım. Neden 55'lik ya da 45'lik seti alıyorum dostlar Epic varken? Şöyle, ilk başlarda hemen Epic'i dizemeyeceğim için, hani Epic'in hani ne bileyim Epic yapmaktır, yeraltı labirenti parçasıdır, şudur budur. Keza şöyle bir avantajımız var. Hızlıca şey yapabiliriz. Ne denir ona? Labirent yenileyebiliriz. Yani çünkü 50'de kısmet açılıyor. XP'yi kısmete bırakırız. Kısmet basarız daha doğrusu. Ama ve lakin yani ilk başta biraz da SG bakımından 45'lik ya da 55'lik set olursa iyi olur. Bunları da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şunu da keseyim. İzleyicimiz herhalde yanlış olmazsa. Kolay gelsin. Dostum diye de yazalım. Abi gerçekten mi? Griffin'in şu huyuna çok gıcık kapıyorum ama yapıyor. Şöyle ultiye gider mi? Hadi bakalım. Evet. Bu arada hasta olduğum için arada burun çekmeye tıksırma olaylarından dolayı kusuruma bakmayın dostlar. Hakkınızı helal edin diyorum o konuda da. Evet. Bu videoyu da savaş alanında bitirelim ya. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani 49 kasmak böyle bir tavsiyede bulundunuz. Yani pardon, hani 49, 59, 69 kasmak gibi tavsiyede bulundunuz. İyi ki de bulundunuz. Ben de çok özlemişim. Sağ olun, var olun diyorum yani. Dostlar tekrardan kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Discord sunucumuzu bıraktım. Referans linkimi alta bıraktım. Oradan bakıp ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bay bay.